Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizle iki şişle yapılan patik modelimi paylaşacağım. Çok kolay, hep araşı olan bir örgü modelimiz. Şimdi böyle bu yanı sizlere dikip göstermedim. Çünkü daha iyi anlaşılsın diye bu kısımdan başlanıyor. Patiğimiz şöyle yanlardan arttıracağız. Ben sizlere hemen o yer, başlangıç yerini yapmak istiyorum izleyicilerim. Şöyle de dursun. Hemen şu kısmı 58 ilmekle başlıyorum. Araş örüyorum izleyicilerim. Ters. İki yönden de araş öreceğiz. Açık renk kullandım. Sizlere daha iyi görünsün diye. Başlama yerim. Böyle araş örüyorum hemen. 58 ilmekli, daha küçük yapmak isterseniz 54, 56 da başlayabilirsiniz. Bu ideal oluyor yani benim gözümde. Böyle 3 sıra araş örüyoruz izleyicilerim. İlmeğimizi attıktan sonra 3 sıra araşo, 3 diş araş örüyoruz. Şu an böyle bir dişimiz oldu. Yine arkadan da aynı, arka sıramızdan da aynı örüyoruz izleyicilerim. Hep araşa. 3 sıra araş örüyoruz. Ben size tabii kısa geçeceğim şimdi. 8. Şimdi izleyicilerim şu kısmı 58 ilmekle başladık. 3 diş araşa. Bakın 1 2 3. Sonra böyle devam ediyorum şimdi. İp değiştirme yerini de yine göstereceğim. Şu an sıramın başına geldim. Şimdi hemen renk değiştiriyorum. Rengimi de şöyle hemen buradan yine başlıyorum aroşe yapmaya. 25 ilmek örüyorum.
25 ilmek ördükten sonra izleyicilerim bir tane böyle üstüne doluyorum. Hemen bir tane böyle örüyorum. 25 ilmeğimizi ördük. Bir tane üstüne doladık. 2 tane şimdi yine bir üstüne doluyorum. Tekrar haroşa örüyorum. 1, 3, 4 tane. İpimizi doladıktan sonra 4 tane örüyorum. 2, 4. Yine bir üstüne doluyorum. Tekrar 1, 2 tane örüyorum. Bir üstüne alıyorum. Tekrar kalan 25 ilmeğimi devam ediyorum izleyicilerim. İpi arka yönden bağlıyoruz. Renkli ipimizin ön kısmında görüntüsü güzel olsun diye. Hep haroşa. Çetiğimizin bir zorluğu yok. Hep haroşa örüyoruz izleyicilerim. Önlü arkalı. Sadece o iki tane yanlarda ilmek attığımız yerleri düz götürüyoruz. Bir sefer arttırıp ikinci sefer aynı renkten arttırmıyoruz. Onları da haroşa örüyoruz. Şimdi arttırdığımız yere geldik. Onu da haroşa ördüm. Bu iki ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2. Şimdi koyu renk olduğu için açık renkte gösterecek sonra. Tekrar diğer 4 ilmeğimi haroşa örüyorum. 2 de arttı yanlardan. 6 tane oldu şu an. Tekrar 2 düz. Tekrar arttırdım ilmeğimi. Devam ediyorum. Bu 25 ilmeğim şu an 26 bu tarafa da artıyor. Ön yüzeyden de artıyor. Sadece 2 ilmeğimizi hep sabit götürüyoruz izleyicilerim. Şimdi <clears throat> şu kısımları gösteriyorum. Şu arttırma yerleri şuradan başladık. Buradan 25 ilmek, bir tane doladım, 2 tane düz ördüm, 4 tane ördüm. Haroşa tekrar doladım, 2 düz, böyle başladım bu renkli olan ipime. Arka yüzeyimden arttırma yok. Arkadan arttırdık, ön yüzeyden yok izleyicilerim. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yine öyle örüyorum 25 ama hep bu artıyor izleyicilerim.
25 ile başladık, 26 oldu. Şimdi yine arttıracağım. O iki ilmeğime yaklaştığım zaman şimdi geldim, yine bir tane böyle doluyorum. Arka yüzeyden hep ters oluyor. Yine bir tane daha atıyorum. İki ilmeğin hem başlarken atıyoruz, yani doluyoruz, hem de sonunda. Bakın şimdi burası 4 ilmekti ön yüzeyimiz. Şimdi neredeyse 8 ilmek oldu. Arttırdıklarımızla yine 2 tane olan yere geldim. Yine bir doluyorum. Tekrar devam ediyorum kalan ilmeklerimi örmeye. Zaten şekilde de belli oluyor. <clears throat> Sizlere tam açıklamalı olsun diye patiğimi bugün dikmedim. Bir sıra gidiş, bir sıra geliş, bir diş araşı oluyor izleyicilerim. Belki bilmeyenleriniz vardır diye tekrar anlaşılsın, iyi anlaşılsın diye. Yine iki tane olan yer düz götürüyoruz. Ön yüzeyden düz yapıyorum orasını. Yine arttırdığım araşı örüyorum. Tekrar. Bakın şimdi iki tane düz. <clears throat> Buradan hep artmaya başladı. 2, 4, 6, 8 tane oldu. Yine iki tane düzüm. Sadece bu kısımlar düz örgü. Diğerleri hepsi haroşa yapıyoruz izleyicilerim. Şimdi yine ipimi değiştireceğim. Bir sıra <clears throat> koyu renk örüyoruz. Bir sıra açık renk. Böyle 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane içine koyduğumuz renkten örüyoruz izleyicilerim. Sonra zaten belli burada 6 sırada haroşa örüp patiğimizi bitiriyoruz. Şimdi yine aynı, çok kolay dediğim gibi herkesin rahatlıkla örebileceği bir patik modeli. Şimdi yine arka yüzeydeyiz. Zaten iplerimizi de hiç kopartmıyoruz.
İplerimiz hep bir kenarda duruyor izleyicilerim. Sadece şu iki ilmeğe geldiğimizde hemen ters taraftan örgünün iç kısmından veya işte siz elde örüyorsanız yani hangi taraftansa ipin ters kısmından arttırıyoruz. Üstüne doluyoruz. Sadece o iki ilmeğimizi ön yüzeyden düz örüyoruz izleyicilerim. Şimdi yine böyle hep iki tane orada sabit kalıyor. İki yanlardan birer tane ilmek doluyoruz. Yani arttırıyoruz izleyicilerim. Yoksa zorluğu yok. Dediğim gibi herkes çok rahatlıkla örebilir. Örgü bilmeyenler bile bunu yapabilir. Çünkü aroşa merak edip öğrenmek isteyenler. Ben aroşayı böyle bir sıra sayıyorum. Bir gidiyorum, bir geliyorum. Bir sıra sayıyorum izleyicilerim onu. Burada bir ön tarafta bir diş çıktığı zaman bakın yine şimdi iki tane düz olan örgümüzdeyiz. Şu an belli olmaya başladı ilmeklerimiz. Yine hemen yanı araşı örüyorum. Hemen yanına. Öyle devam ediyorum. 7, 8, 9, 10 tane ön yüzeyimizde ilmeğimiz bakın buradan da artmaya başladı böyle iki yandan. Yine iki tane düzümü örüyorum. İki, hem bu yandan ilmeklerimiz çoğalıyor izleyicilerim, hem de ön yüzeyden öyle devam ediyoruz örmeye. Şimdi yine ipimi <clears throat> değiştiriyorum. Tabii bu biraz ip değiştirme biraz şey oluyor. Şöyle yandan da görünsün. Şimdi yine ipimle böyle başladım. Beni Türkiye'den, Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Azerbaycan, Hindistan, Amerika, Bulgaristan, işte isimlerini sayamadığım diğer ülkelere de çok çok teşekkür ediyorum. İzledikleri için sevgili izleyicilerim.
Bizi izlemeye her zaman devam etsinler. Bizler de dediğim gibi bilgilerimizi sizlere göstermeye çalışacağız. Çünkü <clears throat> bilgiler ne kadar sevgi gibidir bilgide. Şöyle yine atıyoruz izleyicilerim. Bilgiyi ne kadar paylaşırsan o kadar çoğalır. Sevgi de aynı. Bazen böyle ipleriniz de dolaşabilir. Hep bu arka yüzeyden ben arttırdım. Arttırma yeri fark etmiyor ama bir seferde arttıracaksınız izleyicilerim. Ön veya arka yüzeyde fark etmez. Sadece belirleyin siz. Yani bir diş araşada bir gidip bir geldiğinizde bir sefer arttırmış olacaksınız ilmekleri. Patiğimiz hep böyle devam edecek. Bakın bu sefer hiç arttırmıyorum. Sadece doladıklarımı örüyorum. Şimdi tam bitiş halini de anlatacağım. Az önce anlattım. Tekrar anlatmak istiyorum şişimi yaraladığım zaman. Şimdi yine kahverengi ipimi <clears throat> geçeceğim. İpleri de dolaştırdım bu arada. <clears throat> Yine böyle <clears throat> kahverengi ipimdeyim. <clears throat> İzleyicilerim özür diliyorum tekrar.
Şimdi arka yüzü yine böyle bir doluyorum. 2 tane örüyorum. Bir doluyorum, 2 tane örüyorum. Tekrar böyle. Hep devam edeceğim izleyicilerim. Şimdi şöyle olacak. Şu kısımları bakın. Böyle hep bir yan, bir bu taraftan, bir bu taraftan arttıracağım. Şöyle izleyicilerim. Şimdi burada da sizlere tam ayrıntılı göstermek istiyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane içine koyduğum renk. Baştan 58 ilmekle başladım izleyicilerim. Sonra 3 diş araşa arkalı önlü 6 sıra oluyor. Ben ön yüzeyden 3 diş diyorum. Sonra şu kısmından 25 ilmek, 25 ilmek ördüm ve bir tane doladım, 2 tane düz ördüm izleyicilerim. 2 düz, tekrar bir doladım. 4 tane, bakın şu gri olan renkte 4 tane, 1 2 3 4 tane araş ördüm. Tekrar bir doladım, 2 tane ördüm. Sonra kalan zaten 25 ilmeğimi devam ettim. Bu doladıklarımı bir seferde doluyorum. Tekrar arka yüzeyden onları araş örüyorum ve şu kısımlardan artmış oluyor izleyicilerim. Bu dediğim gibi 7 sıra şu koyduğum renkten toplam zaten 110 ilmek oluyor. Şu gri kısmına gelene kadar 58 ilmekle başladık. 110 ilmek oluyor. Ben bu sefer böyle yapmak istedim. Bazen şuradan da bitirebilirdim. 10 ilmek ayırıp öyle de yapabilirdim. Bu sefer size açık olarak göstermek istedim. Şöyle 6 sırada düz araşı ördükten sonra 110 ilmeğimizi isterseniz 7 de örebilirsiniz ama çok derin olmasın diye ipiniz ince ise daha fazla örebilirsiniz bu kısmını. Sonra böyle yapıyoruz izleyicilerim. Şuradan tutup iğneyle böyle dikiyoruz patiğimizi buraya kadar. Beni izlediğiniz için yurt içi yurt dışı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Hoş kalın izleyicilerim. Hoşça kalın. Bizi izlemeye hep devam edin izleyicilerim.